Herkese yeni bir videoyla merhaba arkadaşlar. Evet, yine aynı kombin, aynı <laughs> kıyafet. <coughs> Bugün yine bunları giymek istedim. Zaten temizdi. Ay, nefes nefese kaldım çünkü full tempolu bir şekilde yürüyorum. Annemlere doğru gidiyorum. Almanya'da yasaklar kalktı arkadaşlar. <laughs> Almanya tüm A V M'lerin kapısını açtı. <laughs> Dün tüm A V M'lerin kapısı açıldı. Biz de bugün Özge ile Gülşen, ben Özge, üçümüz şöyle kız kıza alışverişin dibini görelim dedik. Böyle bakalım, çok hızlı çıktım. Yoruldum. Niye? Çünkü sabah çok hızlı bir şekilde komple evleri toparladım, süpürdüm. Yatakları kaldır falan derken çocukları hazırla, kendim hazırlan. Hızlı bir şekilde evden çıktım. Bir de Ömer halisi <laughs> bisikletlerle gidin dedim. O da mübarek uşak. Bir hızlı gidiyor. Onun arkasına koşayım derken nefes nefese kaldım. Huh, böyle bakalım. Şimdi annemlere kahvaltı yapacağız. Mikail ve Ömer annemde kalacak. Biz de dediğim gibi kız kıza Essen'e e, alışveriş merkezine gideceğiz. Oradan da Primark'a gideceğiz. Haydi bakalım. Herkes gözü çapaklı.
Ben de gezmekten yoruldum.
<laughs> Arkadaşlar hemen girdim mutfağa,
Ben de gezmekten yoruldum maşallah da.
Ben de gezmekten yoruldum diyor.
attım bir menemen. Hemen sofrayı şöyle güzel hazırladık.
Vallahi alamadım.
El birliğiyle çayımızı demledik. Şimdi güzel kahvaltımızı yapacağız. Şöyle güzel domatesli kaşarlı menemen yapalım dedik. Yumurtasız.
Aslında yumurtalı yapacaktık ama kaşar aklımıza geldi.
Evet, yumurtamız da bitti.
Ama çok güzel oluyor. Böyle de yapıyoruz yani.
Alırım ben bugün size be.
Böyle bakalım kahvaltımızı yapacağız. Ondan sonra biz kız kıza gezeceğiz.
Yatağına gidip alırım ben bugün.
Haydi bakalım. Benim bir
Ne?
Yumurta.
tabağıma bakın.
Evet, yumurtamız.
Evet, biz çılgın üçlü
Evet.
Ben arkadayım tabii.
araba tripodumuzu da aldık.
Çok mantıklı olmuş o.
Ve şimdi yola çıkıyoruz. İstikamet Essen Alışveriş Merkezi. Yok, e, çarşı.
Çarşıya gidiyoruz.
Maske olmazsa olmaz.
Böyle bakalım.
Ay öyle.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım kazasız belasız gidelim. Kazasız belasız gelelim ya Rabbim.
Amin.
Evet, biz Essen'e geldik. Şimdi buraya yolda gelirken de aklımıza ne geldi? Bizim orada her yer açıldı ama Essen'de de açıldı mı acaba? Acaba burada da o geçerli mi? Onu hiç düşünemedik. Artık şansımıza bakacağız bakalım. Kızcağım. Girelim bakalım artık şansımıza, bahtımıza. Bakın sıra şuradan daha öbür tarafa gidiyor. Bu sıra böyle.
Hatta dolaşırız bir bura bir esin ay bir.
Benim şahsen gözüme kesmiyor şimdi.
Ben hayatta durmam zaten.
Ee, <laughs> mümkün değil.
Bu sıcaktı bir de.
Çünkü en az yedi metre sekiz metre sıra var, kuyruk var. Daşman'da bile var.
Neyse burada fazla yok.
E, buraya kadar gelmiş olduk ama yapacak bir şey yok. Biz böyle bir hata yaptık. Hemen böyle cumartesi günü atıverdik kendimizi.
Allah'tan ben kendi çok
Ama cumartesi günü en yoğun olan günlerden bir tanesi. Ama olsun, yapacak bir şey yok. Oraya girmeyiz, başka bir yere gireriz. Artık oraya hafta içi tekrar herkes işteyken geleceğiz. E buradan doğru biz de işe gideceğiz tabii ki. O yüzden Essen'dekine gelelim demiştik ama hata yaptık. Artık olsun, hafta içi başka bir yere gideriz.
Görüyor musunuz?
Hafta içi geliriz ya.
Yüzüm yüzüm görüyor musunuz?
Ayakkabı bakacaktık.
Sabah geliriz.
Aynen, hafta içi sabah geliriz. Olsun, başka yerleri gezeriz biz de.
Aynen öyle, başka yerler açık. Bol bol gireriz.
Ya.
Ee, başka şeyler falan var. Bir sürü yer var.
Evet, şimdi şöyle bir şey Ömer'e buldum. Çok hoşuma gitti.
Evet, o çok güzel gerçekten.
Mikail'e. Ha, bu Gülşen'e şu terlikleri aldık.
Ha, yok o güzel. Evet.
Bunlar çok rahat oluyor çünkü.
Birlikte denemiştik.
Şunu da Mikail'e aldık.
Evet. Çok rahat onlar.
Bakalım şimdi. Gidelim kasaya, bunları ödeyelim. Kendime beğenemedim. Evet arkadaşlar, Hema diye bir mağazaya girdik. Ben ilk defa giriyorum buraya ama çok güzel, çok kaliteli şeyler var. Ve gerçekten çok çok beğendim. Şimdi bakacağız yani, hem de oyun tarzında çok güzel şeyler var.
Hayır.
Güzel de kıyafetler var. Geç bakalım Gülşen.
Ay. Yoruldum.
<laughs>
Tam şişe atmışlar ya. İki dakika maskeyle
Birazcık yorulduk. <laughs> Hema'da çok oyalandım ben çünkü çok beğendim ve ilk defa girdim öyle bir mağazaya. Çok da güzel şeyler aldım. Hem Gülşen'e hem Mikail'e hem Ömer'e. Onları düzmüş olduk bugün. Ama kendime henüz daha hiçbir şey almadım. Ama olsun, ben zaten kendime sürekli internetten de alıyorum. Çocuklara alacaktım zaten. Şurada şöyle şelale gibi bir şey görünce hemen geldik, bir dinlenmek istedik. Birer tane su aldık.
Ben bunu nasıl daha demin göremedim?
Böyle bakalım. Daha demin yoktu çünkü. Yeni açmışlar.
He.
Böyle bakalım.
Pembe düzeceğim için.
Dur dur şimdi.
Evimi pembe düzmeyi düşündüğüm için toz pembe yapacağım beyazda. Ay çok güzel şey. Özlemişim bu tarzı gezmeyi.
Ben var ya, ben zaten beni bilenler bilir. Ben bir vintage hastasıyım.
Şöyle. Ben de ben de.
Vintage de nedir? Böyle şeyler arkadaşlar. Böyle şeylerin hastasıyım. Çok seviyorum.
Ay bardağa bak abla. Eski model aslında ama çiçekle çok zarif duruyor.
Annem. Evet. Ay çok güzel görünüyorsun öyle.
Çok güzel.
Anne aşağıya bakalım mı?
Yalnız her şey çok güzel. Ha? İnelim aşağıda ne var Özge?
Ee, bilmiyorum, bakmamız lazım.
Özge önceden burada oturuyordu.
Aşağıda hediye kutuları falan olabilir. Ee, mutfak eşyaları var aşağıda.
Ya şunların güzelliğine.
Aşağı inelim.
Tamam. Bakın şunu çok beğendik ama bizim oradakine gidip alacağız. Şundan hem Özge hem ben alacağız ondan. Bir de şunu çok beğendim. Ama böyle şeyleri şimdi burada taşımak istemiyorum. Çok güzel şeyler var.
Anne de küçük hediye alayım mı?
Ay kadın yıktı. Ne kadarmış bunun fiyatı?
Lütfen. Ben şuradan aldım. Sen aynı
Ama bunun fiyatı yazmıyor.
E, buradan aldım.
Ah. Bakarız daha kızım.
Baksana çok güzel bardaklar.
Ay ama onu çok güzel. Ay yok, onun ağzı şey.
Üç euro ama çok büyük kalın.
Şu ağzı kalın olanları sevmiyorum ben.
Ha ha kalın. Baktım daha demin de.
Hmm.
Hı. Ay bu ne?
Evet onu ben de şimdi gördüm de ona bakıyordum. Gülşen bunlar var ya kıyafete yapmak için galiba.
Bunları alabilirsin aslında.
Alsana.
Sticker.
Ha.
Neymiş bu?
Palet Kunst. Kunstwerk. Ha yok şeye.
Bu einfach Glitzer böyle süs.
Ha ha aynen. Tabii burada da yine boş durmuyoruz. Sepetlerimizi dolduruyoruz.
Evet bu sefer ben de dolduruyorum.
<laughs> Şunlar çok güzeller ya.
Orada bir şey bakmamış. Ay şu da çok süs.
Anne şunu alayım mı Meryem?
Girişe böyle bir şey de olabilir.
Alma kızım onu, boş ver.
Baksana. Böyle bir iki not isimleri asmak için.
Ay çok güzel.
Çok tatlı.
Allah'ım. Komple senin oturmadan vintage yapalım zaten.
Kayboluyorum burada. Ay abla abla şuna bak. <laughs>
Ay bu çok güzel Özge. Bu kam kapılık.
Olarak olabilir bak.
Ama fiyatı yok.
O da altı yedi eurodur. Burada yazıyor. Hak altı euro.
Bak bakalım.
Şu güzel.
Ay ama benim kapımın da böyle bir şey olması lazım.
Bu rengi güzel. <laughs> Ben de kapımı, kapımı almak istiyorum bunu.
<laughs> Bunları Malişten'den bakarız.
Evet. Ay çok heyecanlandım.
Vardır herhalde orada da.
<laughs> Çok heyecanlandım. Kendimi kaybettim şu an.
Mutfak eşyası bakmamıza gerek yok bence.
Yok mu? O zaman şey yapabiliriz. Yukarıda ayakkabılar var.
Yok, Woolworth'tan ayakkabı da almam.
O zaman e, kafeye gidebiliriz.
Ya da neyse yukarı bir çıkalım gel.
Ay şey çıkalım, ben bir Umkehrdam'a gireyim.
Ha tamam, Gülşen de girecek.
Bir deneyeyim.
Gülşen! Üç kişi bir kabine girdik çünkü kabin neredeyse bir tuvalet kadar büyük. <laughs>
Tövbe tövbe.
Gülşen'e e, çok sıcak var ve giydirdiğim elbise hafif böyle pamukluydu ve çok terledi. Aslında aldığım kıyafetleri asla ve asla makinede yıkamadan kesinlikle giydirmeyi hiç sevmiyorum. Ama çocuk çok terledi ve buradan sonra da bir doğum gününe gidecek.
Ama
Ve üzerine de birazcık bir şeyler dökmüştük. Evet, Gülşen'in elbisesi nasıl arkadaşlar? Çok yakıştı. <laughs> Yalnız burası çok güzel. Kendimi podyumda gibi hissettim.
acilen bir Verebilir misin?
Evet, çantamda. E, at elini. Özgeciğim pek şık görünüyorsun.
Çok teşekkür ederim.
Al al, mendil var einfach orada. Öbür tarafa.
Evet. Şurada mı?
Gel bir şey yapıyorsan sil gel, tamam.
Buna bayıldım.
Evet Özge çok güzel. Şundan da ben sana almıştım.
Bayıldım buna. Evet, onun bir farklı rengine.
Bunu annem de görse beğenir şimdi.
Bunu bayılır. Alıveririz bol bol.
Güzel.
Bizim oradakine de gideriz ya.
Ya.
Onlar her yerde oldu.
Böyle bakalım arkadaşlar. Vallahi çılgınlar gibi <laughs> geziyoruz. Çılgınlar gibi geziyoruz.
Ay çok tatlı.
Aa, süs.
Meyveli veya domates, yumurta.
Evet. Sen Ömer'e ne alacaksan al, biz bu taraflardayız. Öbür taraf e, oyuncak yeri. Tam karşısı. Hı hı. Ya şunların güzelliği. Hay bir anda evimi siyah beyaz düzme aşkı geldi desen.
Sorma, benim bile.
Şu an bir siyah beyaz hevesim geldi.
Ama ben pembeden vazgeçemem. Ay çok tatlı.
Şunları çok seviyorum ben. Bahçede, banyoda, balkon.
Aslında banyoya da evet.
Aslında balkon.
Mutfağa bile koyabilirsin. Çiçek koyup kenara süs.
Güzel. Kaç euroymuş? yirmi vardır. Aynen <laughs> yirmi.
yirmi. Şey.
Piyasayı biliyorum ben tatlım.
Gülşen üzerine.
Ha ha, Stendalısı. Gülşen nerede şimdi? <laughs> Çatlak ya. <laughs> Ver. Gülşen. Evet, hunharca alışverişimizden sonra arabaya geldik.
Yoruldum.
üç saat gezmişiz.
Evet.
Tam üç saat.
Ay yoruldum.
Araba parkından doğru anlıyoruz. Gel tatlım şöyle.
Kaç saatte şey yaptığımızı.
Ondan sonra
Ay şaftım kaydı. Ay çok güzel oldu.
yorulduk.
Çok özlemişim ya.
Şimdi evet, ben de valla deli gibi gezmeyi özlemişim.
Ben de.
Gerçekten.
Dedi kız oraya ondan oraya ne?
Allah. <laughs> Bir tek gıcık olan maskeli böyle nefessiz kaldık ama beni çok şey yaptı.
Oraya ondan oraya ona. Yo, o beni şey yapmadı. Şunlar P D F'lerden daha iyi.
O şey benimkisi bayağı kalın ya.
Şey, e, bundan alsaydın ya evden.
Ben ondan hiç rahat edemiyorum. Çok bol geliyor bana.
Neyse, şimdi Gülşen'in e, arkadaşının doğum günü var. Gülşen, e, yok sen değil
Ya.
Hı, güzel çıktı.
yani, biz Gülşen'i ilk önce şimdi işe gideceğiz tabii ki.
<laughs> Evet.
Bu paralar nereden geliyor? Çalışarak geliyor. <laughs> Önce gidelim harcadık, şimdi gidelim <laughs> kazanalım.
Evet.
Şimdi işe gideceğiz arkadaşlar. Bugün Gülşen de gelecek bizle işe. Ee, Gülşen'i de şimdi buradan doğru, e, işten doğru artık eve gideceğiz. Gülşen'i eve bırakacağız. Ondan sonra hiç anneme söylemeden, çaktırmadan bir de bizim oradaki alışveriş <laughs> merkezine gideceğiz.
Evet, bir de Maraşlarına gidelim.
Ee, şöyle hediye çantası, hediye paketi.
<laughs>
Ve Gülşen arkadaşın hediyesini tamamen kendisi seçmek istedi. Şöyle bir anı defteri, arkadaş defteri gibi bir şey. Pölüşlü pölüşlü. Bir de bunun böyle e, ayrıyetten satılan yine böyle pandalı bir kalemi vardı. Daha sonra da bir de şöyle stickerlar almak istedi. Bunları hemen şimdi arabada yapalım. Çantasına koyalım.
Evet.
Ondan sonra Gülşen'i iş yerinden sonra arkadaşına doğum günü partisine bırakacağız.
Ne yazık ki de bir küt küt ses geliyor. Gülşen'e bırakalım.
Böyle bakalım. Al bakalım Gülşen.
Teşekkür ederim.
Sen Gülşen Ömer'in şeyde mi oturdun kız?
Aha.
Evet.
Ne koca kız.
Oturmak istedi. Ben de otur dedim. Bir şey olmaz.
Ya sığdıysa bir şey olmaz.
Kızım.
Böyle bakalım. Tam bir saatte de Gülşen'den gözümü alamıyorum. Maşallah maşallah. Asker yeşil o kadar çok yakışık, yakıştı ki kızıma.
Yakışıklı.
Ee, elbise de çok yakıştı. Ay vallahi küçük
Evet, güzel oldu.
Bana yeşil yakışıyor.
böyle mini genç kız gibi.
Bana yeşil yakışıyor. Hem kara olduğum için hem de siyah.
Böyle bakalım. Hem de kara olduğum için, esmer olduğun için sana çok yakışıyor renk gerçekten. Böyle bakalım. Şimdi gidelim. Bu alışveriş yorgunluğun <laughs> üstüne bir de çalışalım. Allah'tan bir buçuk saatlik işimiz. Ondan sonra dediğim gibi annem de bugün e, o, o kısımları büyük ihtimalle ayrı vlog haline de getirebilirim, bilmiyorum. Bugün e, anneme biliyorsunuz anneler gününde şey almıştık. E, saç, elektrikli saç almıştık. O da diyor ki ya diyor ben diyor diyete gireceğim diyor.
Wow.
Diyete girmeden diyor şey yeseydik diyor. Ispanaklı börekler falan yeseydik. <laughs> Bahçe boyu yetiş.
Yetişmedi.
<laughs> Ay yazık ya.
Hay Allah.
Ondan sonra o şimdi hamur falan yoğuracaktı. Yapabildin mi?
Yaptım.
Hamur yoğuracaktı. Ispanakları bahçeden toplayıp ee, ben onları yıkarım ama gerisini siz halledersiniz dedi. Bugün bakayım onlar işte babam da Ömer'le Mikail'i bugün gezdirecekti. Ondan sonra onlara döner sözü.
Ay.
Yalnız benim güneşten mi yok? Maskeden burnum kızarmış resmen. üç saat.
Benim burnumu mas
Ay!
burnum maske burnumu mahvetti diyecekti. <laughs> Estetik sponsorları arıyor.
Burnumdan maske şurada kızarmış. Evet, Özge burun estetiği yapan doktorlar arıyoruz. Kız var. Benim takipçilerimden Cemile ablanın e, oğlu İzmir Ekol Hastanesi'nde kulak burun boğazcı.
Ay. Ay tövbe Allah. Lütfen şuramı. Şaka yapıyoruz arkadaşlar, yani ciddiye almayın.
Soralım mı kız?
Annemlere dalga geçiyorum da hep. Anne burnumu estetik yaptıracağım.
Evet.
Şöyle yukarı kaldıracağım. Parası olan kaldırır diyor.
<laughs> Ben diyorum ki ya diyorum onu diyorum öyle dersin diyorum, bana deyince kızarsın. Ben de burnumu küçültürüm, şöyle yaptırayım şöyle.
<laughs> Benim ben şeylikten seviyorum.
Ey çok kötü. Ben burnumdan memnunum.
Sonra kaldır.
Büyük büyük seviyorum ben burnumu.
Ben de çok seviyorum ama şurası psikolojimi bozuyor.
Yok seninkisi arada horon tepiyor. <laughs> Yani şöyle bir arada horon tepiyor.
Psikolojimi bozmuşsunuz bir kere siz benim öyle.
Herkes çok kaynıyordu bana o, o zamanlar.
Neyse. Böyle işte arkadaşlar, vallahi gülüşe, hakırışa e, gezdik. Dün de annem gezmiş biliyor musunuz? Biz onu arkadaşla misafirliğe gitti zannediyoruz ki gitti de.
Evet, dün arkadaşına gitti. Diyorum ki annem kaçtı herhalde, yok mu kadın diyorum.
Artık <laughs>
Altıya doğru aradık, diyor ki ben geziyorum.
şey dedim, anne dedim.
Deichmann'a falan gittim diyor.
Anne, anne kız dedim, istersen dedim pasaportu dedim, şey dedim, ikametgahını dedim gönderem oraya dedim.
<laughs> Arkadaşına verelim.
<laughs> Gülmekten çatlıyor. Dedim artık en son dedim Müge Anlı'yı arayacaktım, anamızı arıyoruz diye dedim. <laughs> Kadın sabah saat onda çıktı, akşam saat dokuza geliyordu geldiğinde.
Dokuz olmuştu aynen öyle. Vallahi dokuzdu.
Ama gezmişler onlar da arkadaşlarıyla A V M'yi bir gezmişler.
Evet. Turlamış ma, ma, e, ma- malum şeyler kalktığı için artık.
Aynen böyle bakalım.
İlk annem gitti gezmeye. Asıl ilk biz gidecektik dün. Ama dün fırsatımız olmadı.
Evet. Kız bu tünel ne güzelmiş kız.
Arkadaşlar falan geldi. Oturduk bayağı bir biz de.
Evet dün çok güzel geçti.
Evet.
Her ne kadar benim günüm çok kötü geçmiş olsa da dün güzeldi.
Evet, güzel geçmiş.
Neyse bakalım böyle. Haydi. Evet arkadaşlar biz eve geldik. Tabii ki çocuk hemen aldığım kıyafetleri deniyor. Bayıldı. Ömer Halis'e şöyle bir gözlük almıştım. Güneş gözlüğü Paw Patrol'lü. <laughs> Aldığım şort. Şort almıştım. Aynı şorttan Mikail aldım. Aynı tişörtten. Evet ayakkabıları.
Bu yıldız.
Tabii bunlara kısa çorap almak lazım ama gerçi şöyle moda şimdi dur.
Baksana Aslaska o yıldız yaptı.
Evet dur çoraplarını uzatalım, böyle moda. Uzun tak böyle giymek moda. Heh. Bakın çok da güzel oldu vallahi. <laughs> Çok yakıştı. Ayakkabıları da yeni aldım. Heh. Heh. Benim yakışıklım. Heh. Daha birçok birkaç tişört daha aldım da. İşte. Heh. Heh. Sıracalı. Nereye? Şimdi bunlar nasıl görünüyor? Mikail az ayaklarını uzatsana bir.
Çok güzel. Ablamın çocukları aldı.
<laughs>
Ömer'deki tipe bakın.
Tabii şimdi giyinmeden bir heves ettiler, giydiler. Böyle şortlar aldım.
Evet.
Bunların üstlerine de üç tane farklı farklı uyabilecek tişörtler aldım.
Bak Ömer'in gözlüğü var.
Çok güzel Ömer'in
Evet, çok güzel.
Bak
gözlüğü.
Ve ben çok seviyorum böyle ikiz gibi, böyle erkek çocuklar ikiz gibi giyindiği zaman.
Mikail de Mikail de
Artık Ömer de Mikail'in reyon böyle bedene geldiği için aynı bulabildim. Çok güzeller ama yarınki videomda tamamen.
Bak Mikail gözlüğünde var.
Evet, Mikail'in de gözlüğü var ve evet ikinizin de var.
İkisi var.
Senin de gözlüğün var. Tak bakalım, annesi Ömer'e gözlük aldı. Ha, Gülşen şimdi arkadaşına gitti doğum gününe. Böyle bakalım, biz de annemlere geldik. Evet ve donatlarımızı gösterelim.
Ben bunu istemiyorum. Ben bu.
<laughs> Donat bu Ömer'in, bu Mikail'in, bu Özge'nin, bu Gülşen'in, bu da benim.
Bunu ben alabilir miyim?
Bir tane de babama aldık.
Hmm.
Annem bundan kesinlikle yemiyor.
Anne bu istemiyorum bu.
Bunu mu istiyorsun?
Bu.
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 Bu. Bu.
Bu. Ya.
<gasps> O Gülşen'in ama. Ay o Gülşen'in.
Tamam tamam, susu sağlama. Böyle bakalım donatlarımızı. Şimdi hemen çay demleyeceğiz. Ne yapıyoruz? Hemen annemlerdeyim. Ve yemeklerden başlıyoruz. Haydi bakalım. Annem biz alışverişteyken ne yapmış? Bahçesinden ıspanak toplamış. Bunlar burada annemin kendi bahçesinden ıspanakları. Ee, bir de hamur yoğurmuş. Ve ona anneler gününde aldığımız, e, elektrikli sacı denemek istiyoruz bakalım. O yüzden ilk önce şöyle ıspanakları bir doğramakla başlıyoruz işe. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, bakın ben iç harcını, harcını hazırladım. Annem yoğurdu. Özge de bezelerimizi, pazılarımızı yaptı. Pazı, beze artık neyse.
Hepsini ne beceremedin sen onları ya?
Şöyle.
Gerek var mıydı?
Anne ne bileyim hepsini.
Yok canım, hepsini onu becermeye gerek yok.
Ya nereden?
Bu da böyle yiyemeyiz ki.
Dur, kim yiyecek onu bunlar?
Böyle ıspanak bol soğanlı.
Birkaç tane hemen şey yapın, ondan geri. Beş altı tane yapın çayını hemen koyun terasa.
Böyle bakalım. Bir yandan da pişiriyoruz, hem de anneme anneler gününde aldığımız bu sacı denemiş olacağız. Bunları birazdan böyle önlü arkalı önlü arkalı iyice kızartıp kızarttıktan sonra çıkartınca da üzerlerine e, tereyağı şöyle bir gezdireceğiz.
Tereyağı.
Çayı da demledik. İki dakika ben hemen gelir gelmez çayı da koydum ocağa. Özge de oraya hemen şöyle bir evleri süpürdü. Anneme iki tane çocuğu bırakıp da gitmiştik. <laughs> Hemen iki dakikada Özge oraları, evleri bir süpürdü. Ve şimdi böyle akşam yemeğine giriştik bakalım. Evet, görüyorsunuz, anlatmama gerek yok. Görüyorsunuz. Böyle bakalım pişiriyoruz.
Ben, ben çıkmıyorum.
Bak yok. Tamam aferin.
Buradan
Evet, hemen vallahi sıcağıyla bahçeye gidiyoruz. Gel Özge.
siz arkadaşsınız. Bunu eğlenmezsiniz.
Mikail'in terliklerini giyiverem. <laughs>
Bunu buradan ben bunu.
Açacak bunu yaptılar.
Böyle bakalım. Oo, hemen şöyle bahçeye sofrayı kurdu Özge.
Anne.
Aslında soğan olsaydım olacaktı da.
Anne.
Efendim oğlum.
Anne bu Ömer mi geliyor?
Ha ha iç oğlum iç, ben içmiyorum, hadi sen iç.
Bu mu?
Ha ha.
Okay, Ömer mi?
Evet evet Ömer'in. <laughs>
Neyse çak.
Böyle bakalım arkadaşlar.
Hı?
Başım kıvırdı.
Fatma Hanımcığım.
Anne.
Böyle bakalım, haydi bize afiyet olsun. Vallahi çok yorulduk, acıktık. Haydi bakalım.
Çok.
Arkadaşlar artık kendi bahçemdeyim ve Ömer <laughs> Halis'in üstüne başına bakın. Her tarafı un yaptı. Vallahi ben o kadar çok yorgunum, o kadar çok yorgunum ki.
Anne.
Size şöyle güzel çiçeklerimin eşliğinde vedamı yapayım istedim.
Bak bak ne gitti?
Çok güzel coşmuşlar bunlara.
Buradan gene gitti anne.
Vallahi de güzel.
Anne buradan gene gitti.
Sen oradan mı kaçtın? Bu çocuk demin var ya, inanır mısınız?
Ya.
Şuradan kaçmış. Benim oraya babama şey yaptırmam lazım. Bakın inanmayacaksınız ama Ömer Halis şuradan kaçıyor. Buradan <laughs> kaçıyor.
Ömer'de
Oo, bu var ya aşağılara sarkmış. Bunların yukarılara çıkması lazım. Oy oy kuş sıçmış, tövbe estağfurullah. Nalet. Ay sıracalı kuş. Kakanı yapacak başka yer yok muydu? Bunu benim buraya şöyle şöyle bağlamam lazım. Evet. Böyle aşağıya sarkmış olmaz. Dalından kopar.
Yok anne, ben buradan yapmayayım.
Şöyle yapıvereyim şimdilik.
Ben kadar yaptım.
Hayır, dışarı çıkamazsın. Şunların güzelliği. Anam yerim sizi, kurban olurum. Siz orada birazcık gölgede kalmışsınız. Ama yarın düzenleyeceğim inşallah. Hayır, burada durmaya izin verdim. Dışarı çıkmaya izin vermedim. Böyle bakalım arkadaşlar. Benden bugünlük bu kadar. Bir sonraki vlogda tekrar sizlerle görüşürüz. Kendinize bakın. Allah'a emanet olun ve hoşça kalın.